Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Labubu açıyoruz.
Labubu açıyorsun. Labubu açıyorsun. Labubu bak.
Labubu galiba bu. Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, labubu.
Evet, Labubu çıktı.
Dokunacağım, dur. Dokunacağım. Çalma abicim, dokunacağım için.
<laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Senin lan.
Evet, Labubu benim. Bak istersen al. Kübra Çolak yazıyor.
Aa! Miray Sun'un. Arkadaşlar, Miray Su'nun abisi.
Bu birazcık uzun sürecek arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar sonunda açtım.
Miray Labubu açıyor.
Ne çıktı içinden?
Evet arkadaşlar, Labubu açıyor.
Sessiz olun. Arkadaşlar özür dilerim.
Oy, dokunabiliyorum. Çok istedim dokunmak.
Bekleyin.
Dur sadece. Hamburger yiyor.
Ses alalım şimdi. Çok tatlılar.
Islat, ıslat, ıslat, ıslat.
Ben böyle açacağım arkadaşlar. Bunları saklamak istiyorum paketi ama. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar neyse ben öyle açmayacağım.
Arkadaşlar çok heyecanlı, değil mi?
Bokum gibi.
İlk başta siz bakın.
Çok heyecanlı.
İlk başta biz
Arkadaşlar ben bunda çok üzüldüm.
Bu ne?
Tabii.
Çıktı içinden bok renginde.
Orada aa diye bağıran da küçük Gökçe.
En özel çıktı. En özel değil bu.
Ama ben bunu iade edeceğim arkadaşlar.
Ayaktakiler en özel oluyor.
Böyle Labubu keşke olmasaydı, sadece orijinali olsaydı.
Ayakta.
Bok renginde. Bir şey yok.
Ya ay bu.
Ah.
Arkadaşlar bu ne? Keko şeklinde duruyor. Yandan bir de çek arkadaşlar.
Al.
Ha.
Bakacağım, bakacağım.
Bekle.
Tamam mı?
<laughs> Ya bu ne ya? Bu ne? Ama ayağında simgesi var bakın arkadaşlar.
Bok renginde çıktı arkadaşlar.
Ama gözü iğrenç.
Fark etme. Arkadaşlar bok renginde çıktı.
Ya ıslaksın sen.
Ben bir şey olmaz daha ya.
Aa arkadaşlar.
He.
Miray Su'nun istediği çıktı ama gözleri çok kötü bunun.
Gözleri kötü mü lan? Çok güzel bence.
Evet.
Evet.
Bir arkadaşlarımı göstersene.
İade etmek istiyorum ben bunu.
Bir arkadaşlarımı göster.
Anam bakın iğrenç. Ama
Sahte Labubu almıştık galiba. Sahte Labubu almışız.
Nah nadir lan.
ama
Ne nadir? Gerizekalı. Hani lan? Gerizekalı.
kapatayım mı?
Bir dakika arkadaşlar.
Aa şu ne?
Dur dur sen.
Bu aynısı mı? Gerizekalı.